Nigar!
Efendim hanımım?
Niye gelmiş bu gene?
Bilmiyorum vallahi.
Ona mı yaptın kahveyi?
Evet hanımım.
Zıkkım içsin. Götür geri. Hoş geldiniz Seyyare Hanım.
Hoş bulduk.
Niçin bir şey ikram etmediler size?
Lüzum yok, sağ olun.
Otursaydınız.
Sağ olun, gerek yok.
Hayırdır inşallah. İskelede bir sıkıntı mı çıktı?
Hiçbir sıkıntı yok, çok şükür. Ben buraya sizinle daha mühim bir meseleyi görüşmeye geldim.
Neymiş o mesele?
Oğlunuz Kemankeş Paşa bana izdivaç teklif etti.
Biliyorum.
Biliyor musunuz?
Evet, haberim var. Esasen buraya gelmeniz iyi oldu. Ben de bir fırsatını bulup bunu sizinle konuşmak istiyordum.
Evvel siz beni bir dinleyin.
Hayır. Esas siz dinleyin. Ne yaptınız da oğlumu bu kadar büyük bir tesir altına aldınız? Tasavvur bile edemiyorum. Ama bu izdivaç mümkün değil. Çünkü oğlum Ayaz Paşa'nın kızı Şüküfe ile evlenecek.
Oğlunuzun bundan haberi yok herhalde. Bana izdivaç teklif ettiğine göre.
Kemankeş Paşa tez zamanda ne büyük bir hata ettiğini anlayacak. Ben lafı hiç evirip çevirmeyeceğim. Siz ne paşaya ne ailemize münasipsiniz. Onun için bu işin peşini bırakın.
Siz bu nasihatleri oğlunuza verin bence. Kendisinden mütemadiyen kaçmama ve teklifini defalarca reddetmeme rağmen peşimi bırakmıyor.
Nasıl? Siz paşayla...
Hayır. İzdivaç filan istemiyorum. Ne oğlunuzla ne de başka biriyle.
Eğer oğlunuzu bu yoldan çevirmezseniz hiç yapmak istemediğim bir şey yapmak mecburiyetinde kalacağım.
Neymiş o?
Ayaz Paşa ile konuşmak. Hiçbir baba önüne gelen kadına mavi boncuk dağıtan bir adamla kızını nikahlamak istemez. Değil mi?
Hayır. Hayır, bunu yapamazsın.
Tecrübe etmesi bedava. Haber bekliyor olacağım.